La giornata è finita, gün bitti benim karnım.
Arkadaşlar şey yaptım, videoyu geçtim, reklamı geçtim arkadaşlar.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hızlıca yukarı çıkalım.
Bu böyle olacağını unutmuştum. Özür dilerim.
Abi geldi, küçül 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 küçül. Az kalsın beni görüyordu lan, az kalsın görecekti beni. Tamam. Az kalsın yakalanıyordum, az kalsın yakalanıyordum, az kalsın yakalanıyordum. Gitti mi? Ulan buradan da çıkamayacağım şimdi. Kaldım burada ya. Kaldım burada ya. Belki de gördü dostlarım, ne diyorsunuz? Bakayım şöyle bir. Orada, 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 orada. Abi git evden ya. Hiç evde oturmazsın normalde. Bugün de evde oturacağım mı tuttu? Hayır, arkadaki laboratuvara giriyor. Evimin altındaki laboratuvara doğru gitti lan, bir de oraya mı gitti? Allah seni kahretsin Bobby.
Allah unuttum.
Tamam, benim oraya inmem gerekiyor dostlarım ama nasıl yapacağım onu bilmiyorum şu an.
Bunu bizim çocuk yesin.
Bobby de oraya gidiyor. Oradan direkt şimşek iksiri almam lazım. Nerede?
Ya git.
Ulan yapacak bir şey yok dostlarım. Bunu, bunu göze almak zorundayım şu an. Bunu şu an göze almak zorundayım. Şöyle aşağıya indim. Aa, mis gibi bak hemen. Bak dur. Aşağıdayım şu an. Bak gel. Tamam, beni buradan göremez. Beni buradan göremez. Beni buradan göremez. Hadi artık gider misin kardeşim artık? Git hadi ya. Vallahi git hadi baba artık git ya. Git. Git. Git oğlum, ne işin var burada? Hadi çık yukarı. Katerina'dan yardım istesem ama ses duyar. Ses duyar. Ses duyar. Telsizden direkt Katerina'yı arayıp Bobby'yi oyalamasını isteyebilirim ama telsizi çalıştırırsam sesimi duyar. Yapmam gereken tek bir şey var. Bak şuradaki. Tamam gitti. Bak şuradaki iksiri görüyor musunuz dostlarım? O iksiri almam lazım. Tamam çıkıyor. Oh be. Tamam gitti. Hemen yine de ne olur ne olmaz büyümeyeceğim hemen.
Allah belanı versin.
Büyüyorum falan, yukarıya çıktı gerçi, artık büyüyebilirim. Hemen dostlarım basıyorum ve büyüyorum. Tamam, büyüdükten sonra şu iksiri alacağım sadece.
Çocuk bile senden daha iyi.
Tamamdır. Benim işim bu kadar. Şimdi direkt o yüzden sırf riske atmayacağım dostlarım.
Şu yaşlı kadından nefret ediyorum.
Buradan dışarıya çıkacağım ki Bobby beni fark etmesin. Hemen tekrardan duvarını da kapatalım bunu. Görev başarılı. Şimdi bunu gidip Koko'ya vereceğim ama Koko'ya çok sinirlendim. Abisiyle evime girip benim evimi dostlarım soymaya çalışıyorlar. Şu an dostlarım karakolun önünde ilerliyorum ama aşırı riskli yerlerde geziyorum. Bak. Bak size bir şey göstermek için buraya geldim. Bak benim evimde de şu an ne dönüyor? Parti mi veriyor bunlar? Bak Zok abi orada bak mavi kafalı birisini görüyorum. O yüksek ihtimalle Alevcan, evet turuncu tişörtü var. Bak bir de orada keltoş da birisi var, görüyor musunuz bak. Bunlar çıkmasın da karakoldan bak. Bir de orada keltoş biri var, o da Koko büyük ihtimalle. Başka kel yok bizim köyde yaşayan, bir Jared abi var. Bak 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 parti veriyorlar bak. Bak şimdi ben oradan Koko'yu nasıl buraya getireceğim? Ulan var ya, sırf var ya ayıp etmeseydim size şu an sizin canınızı okuyor olurdum ama şu an ayıp ettiğim için dostlarım onların gönlünü almam lazım. Bak Alevcan'a bak, bak poposunu sallıyor bak. Dur şu Katerina'ya bir ulaşmaya çalışacağım. Katerina duyuyor musun beni?
Duyuyorum. Ne oldu?
Hayatım bunlar benim evimin içinde parti veriyorlar. Koko bana tek lazım. Koko'yu e, bunların yanına gidip çıkarsana dışarıya bir yere götür.
Parti mi veriyorlar? Tamam, e, dur ben geleceğim şimdi, onu hastaneye götürürüm.
Tamam hadi. Kapattım. Tamam dostlarım. Koko'nun gönlünü alırız bakın şu iksir sayesinde. Alırız da daha bir sürü insanın gönlünü almam lazım. Katerina nerede? Katerina çıkarsa harika olur. Nerede? Ha evden çıktı, tamam çıktı. Tamam şimdi Katerina gidip Koko'yu oyalayacak. Koko'yu tek yakalamam lazım. Herkesi birer birer yakalayacağım. Ve herkese güzel bir şekilde hediye vereceğim dostlarım.
Arkadaşlar şöyle videomu bitiriyorum.
Yüksek ihtimalle
انتهى اليوم.
dostlarım partiyi patlatmış, parti veriyor. Hastaneye götürüyor galiba. Hastaneye götürüyor galiba. Aynen. Tamam. Koko ile Katerina hastaneye gidiyor. Sonra beraber bir parti yapacağız. Tekrardan Şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle. Şurada biraz canımız var. Dur bakalım. Ne oldu? Yok. Koş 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 koş.
Arkadaşlar meyve suyum var. Meyve suyunu aldık.
Nerede? Nerede bunlar? Nerede? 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 Aa, oradalar. Koko! Koko!
Patron senin ne işin var burada?
Ne mi işim var? Ha ne oldu, patron değildim artık.
Değilsin zaten, seni köy, köyden kovduk seni. Bizim kalbimizle oynadın sen.
Biliyorum, hatamın farkındayım. O yüzden seni buraya çağırdık zaten. Kimseye bir şey söylemeyeceksin, tamam mı Koko? Eğer kimseye bir şey söylemezsen ve beni affetmeyi kabul edersen sana bunu vereceğim. Bak elimdekini görüyor musun?
Ne bu patron? Ne ki bu?
Bu Kokocuğum ne biliyor musun bak? Bu elinde görmüş olduğun bu harika elektrik iksiri senin benim çok beğenmiştin ya, bir özel güçlerim vardı, elektrikli güçlerim vardı. Mesela bak örnek vereceğim bak şimdi. Mesela bak şu. Hatırladın mı bu özel gücü Koko? Hatırladın mı bak nasıl elektrik çıkartıyorum görüyor musun?
Evet patron, çok güzel bu. Bana ondan mı vereceksin?
Evet, sana bundan vereceğim ama beni affedeceksin ve sana bunu verdiğimi kimseye söylemeyeceksin ve beni burada gördüğünü de kimseye söylemeyeceksin. Bir tek Katerina bilecek, tamam mı?
Ee, tamam patron.
Bir de benim evimden çıkın, tamam mı bak? Onu da konuş arkadaşlarınla, çıksınlar benim evimden.
Tamam. Ee, onu sen ver, ben seni affederim. Kimseye de hiçbir şey söylemem.
Al o zaman iç bunu bakalım, al. Al bakalım Kokocuğum. Barıştık ama değil mi şu an, affettin beni.
Affettim patron, dur içiyorum. İşte Allah bir şey oldu.
Dene bakayım bir. Özel güç tuşuna bas.
Patron bu çok iyi bir şey. Herkesi parçalayacağım.
Hayır oğlum, herkesi parçalıya vermedim sana onu. Onu düzgün kullanacaksın bak. Yoksa senden geri alırım onu, tamam mı? Düzgün kullanacaksın. Her yerde kullanmayacaksın. Yoksa özel güçlerimizi çalmaya çalışırlar.
Ee, tamam patron. Tamam affettim seni canım patronum benim. İyi ki varsın, sen bir tanesin. Gel öpeceğim sizi, buraya gel.
Lan git hemen hemen verince hemen lan git buradan. Hemen tabi verdik özel gücü, affettin beni. Neyse hadi görüşürüz. Hadi devam et devam et. Yürü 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 yürü. İyi yaptın Katerina değil mi?
Oh, terledim.
İyi yaptın da bak o bir öğrenince kötü olacak.
Bir şey olmaz. Babayı da mutlu edeceğiz bugün. Sırada kim var? Ee, Zok abi. Sen takıl Katerina, ben geliyorum. Bakın dostlarım şu anda bir çiftliğe geldim. Bu çiftlik geçenlerde bulduğum bir çiftlik ve bu çiftlikte bakın böyle pillager'lar var, görüyor musunuz? Pillager'ların kontrolünde devasa bir çiftlik buldum ve bu çiftlikte traktörler vardı diye hatırlıyorum. O yüzden de buradaki traktörleri alıp Zok abiye hediye edeceğim. Zok abi tarım yapmayı seviyor ve bu şekilde Zok abi de benimle barışır diye tahmin ediyorum. Selamünaleyküm diyerek şöyle bir şu gidelim bir üstüne çıkalım mı? Şşş, ne haber lan? Sana diyorum. Buraya bak oğlum. Allah ölüyordum. Allah geliyorlar. Dur dur, ölmek yok, ölmek yok. Ölmek var dönmek yok dostlarım. Ölmek var dönmek yok. Öleceğim lan. Oha, bunlar sandığımdan daha güçlü çıktı. Dur silah da kullanacağım. Hemen. Oğlum bu ne yapıyor lan? Aa dur, makine koyuyor. Ya yine bu makinelerden ya. Yine bu makinelerden ya. Öleceğim öleceğim hadi. Yukarı bir çıkalım bir bekleyin. Hemen bir yukarı çıkalım. Elektrik güçlerimle beraber silah güçlerimi kullandığım zaman çok havalı bir şey oluyor dostlarım. Da şu engineer'ı bir indirebilirsem. Engineer buraya gel engineer. Bu dostlarım ben bunu mühendis ismini taktım. Çünkü bakın böyle bu makineleri falan yapıyor. Tamam.
Versene
انتهى اليوم.
Oha lan.
Mükemmel. Bu görevi bitirdik.
Oğlum keşke mermi alsaydım ya. Şuraya baksanıza dostlarım.
Arkadaşlar bu son görevimiz.
Aha bak traktörler orada işte. Benim bu traktörleri almam lazım. Kardeş gelme be. Vallahi bak dur.
Artık videoya devam etmeyeceğim. Saat on iki civarları artık.
Tamam indirdim bunu. Bunu da indirdim. Bak uçan şeyler geliyor, görüyor musunuz? Şunları indirebilirsem.
Biliyorsunuz size video çıkartmak için uyumak, uyumam lazım.
Hayır indiremiyorum. Şunlardan kurtulmak lazım dostlarım. Şunlar çok fena. Şunlar var ya şunlar. Bir de bütün herkes traktörlerin orada. Bak şu bir, şu iki, şu üç, şu dört.
Dinlemem lazım. Yarın bir de ben çocuk oldu, olduğum için ben Kur'an kursuna gidiyorum.
Tamam indirdim bunları. Bayağı bir traktör var ve bunları almak istiyorum oradan. Şu mühendisleri bir indireceğim. Al sandık var. Sandıkta ne var? Silah buldum. Silah buldum. Silah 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 silah. İşte bu be. Silah buldum tamam. Şu bir. Lan tamir etme dur.
Gitmek zorundayım.
Hala tamir ediyorsun. Hala tamir ediyorsun.
Gitmezsem
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel sen buraya. Size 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 kaçmak yok. Siz de siz de siz de buraya gelin. Tamam bu da indi. Sen de buraya gel. Sen de buraya gel.
hmm,
Traktörleriniz benim olacak oğlum. Bütün traktörlerinize el koyuyorum şu anda. Hepsine el koyuyorum. Bu gitti. Bu da gitti. Tamam şu traktörleri. Katerina dışarıda kal. Ne yapıyorsun?
Hayır, sana silah da getirdim de nasıl giriliyor buradan?
Katerina oradan blok koyarak gir. Blok koyarak orayı kapatmışlar büyük ihtimalle. Bariyer var. Şu gitti. Buradan traktörleri alıp Zoka abiye götüreceğim hayatım. Tamam mı?
Tamam dur bekle geliyorum.
Tamam gel. Aha mermi bitti. Harika. Hayır. Hayır. Uy. Allah ne oldu lan? Ne oldu? Uçuyorum. Dostlarım orada çok ilginç bir şey oldu, işte anlamadım ne olduğunu. Şu kulenin tepesine mi çıksam acaba? Hop şöyle düştüm aşağı tekrardan. Biraz aşağı top fırlatalım. Şu aşağıda ne varsa indirelim dostlarım. Şu an özel güçlerimi kullanmaya çalışıyorum ama pek bir işe yaramıyor. O kadar kuvvetlenmiş ki bu pillager'lar. Girdim hayatım içeriye.
Buradayım.
Tamam onu da indirdin, harikasın. Şu engineer'lar var Katerina, mühendisler, onları indirmemiz lazım. Lan bu ne? Süpersin. Silah getirdin mi bana?
Gel al al.
Ver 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 ver. Ver Katerina, hepsini ver ver. Heh, heh. En sevdiğim silahımı getirmişsin.
Ne sesi bu?
Katerina traktörü çalıştırmışlar galiba. İndirdim bunları. Traktör üzerindekini de indir. Tamam harikasın. Şunları da kır. Harikayız. Şurada bir tane de arkada var, onu da gördüm. Oğlum traktörü kullanıyor bunlar. İndin lan traktörlerden. Bu traktörleri Zoka abiye götüreceğiz. İnin aşağıya. Bunu da indir Katerina. Tamam. Tamam. Şimdi sana bir görev veriyorum Katerina. Buradan bir traktör al. Hayır patlayacak bir şey, kaç. Sen buradan bir tane traktör al.
unuttum.
Tamam mı? Götür direkt köye götür. Okey. Diğerlerini alacağım ben teker teker.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Hadi.
Şunu alıyorum.
Al Katerina, hiç fark etmez. İstediğin bir tanesini al. Direkt götür buradan. Zoka abi bu şekilde gönlünü alacağız. Allah. Dur.
Emin misin, geleyim mi yardıma?
Katerina hallederim diye tahmin ediyorum. Dur. Hallederim ben. Şunu indirebilirsem. Tamam o indi. Şurada bir tane gördüm. Şunu da indireceğim. Bu da indi, harika.
Al bakalım.
Sırada şurada bir tane var. Bunlar da indi, süper.
Al bakalım.
Tamam. Bir traktörü de ben götüreyim bari. Ya da önce her şeyi temizlesem mi? Aa evet dostlarım aslında. Buradaki her şeyi temizleyip Zoka abiye bu çiftliği hediye edebilirim.
Al bakalım.
İşte o zaman çok sevinir. O zaman aşırı sevinir bence.
Al bakalım şunu.
Lan burada silah milah yok. Dur dur. Dur dur dur. Dur. Lan dur.
Al bakalım. Olmaz.
Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. Başka
انتهى اليوم.
Sizi seviyorum. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte döner
Döner lezzet burada, hazır ol der.
Ben şu an onlara katılmayacağım.
Tavuk dana fark etmez
Ne? Olmaz öyle.
kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Olur Katerina, olur. Tamam, tekrardan özür diliyorum arkadaşlar sizlerden, tamam mı?
Ve video sizden.
Hepinizi çok seviyorum. Haklısınız, kalbinizi fazlasıyla kırdım. Gidiyorum. Görüşürüz. Sen de.
Dur, dur. Ben konuşacağım onlarla, tamam mı?
Yok Katerina, konuşulacak bir şey yok yani, haklılar. Onların kalbini çok kırdım.
Bunu kesemiyorum.
Yani böyle bir deney yapmam aslında saçmaydı. Yani keşke yapmasaydım ama artık ge- ya geçti dostlarım, artık bir kere yaptık.
Aa, burada su, meyve suyu olduğunu olmadı.
O yüzden de bu saatten sonra üzülmeye, şey yapmaya gerek yok. Ben gidiyorum Katerina. Köy sana emanet, tamam mı?
Ya nereye, nereye gideceksin?
Gidiyorum, beni istemiyorlar çünkü. Ben istenmediğim yerde bir dakika durmam. Anladın mı? Bir dakika bile durmam.
Tamam, ben de geleyim.
Hayır, sen gelmiyorsun Katerina. Annem beni evlatlıktan reddetti. Borolo iki'de yayınladığım yeni videoda anneme birbirinden farklı eşek şakaları yaptım. Ve sonu hiç iyi bitmedi. Şu anda çıkan karta tıklayarak o videoda izleyebilirsin. Ama önce bu videoyu izle. Ve Borolo iki'ye abone olmayı unutma. Oğlumuz var, oğlumuza bak. Belki ileride bir şeyler düzelirse geri gelirim ben, tamam?
Ben konuşacağım onlarla, tamam mı? Şimdi hatta gidiyorum konuşmaya, döneceksin.
Tamam, hadi görüşürüz. Yapacak bir şey yok dostlarım. Kaldık bir başımıza. Hep beraber sizlerle kaldık. Yani haklılar, o yüzden onlara kızamıyorum. Artık sıfırdan bir hayata başlayacağım. Yeni bir hayat. Yani bir yerde bir ev yaparım. Sakin bir hayat yaşarım. Belli bir süre en azından beni affedene kadar onlar. Ondan sonra durumlara bakarız yani. Şöyle bir gidelim. Kendime bir ev yapmayı düşünüyorum. Ufak böyle minimal bir ev yapacağım. O evi yaptıktan sonra da madene ineriz, ne bileyim. İşte öyle bir şeyler olur yani, bakalım. Ne olacak ne bitecek bilmiyorum. Şu an dostlarım kendime bakın, bu şekilde minimal bir ev yaptım. Yani artık burada yaşamayı düşünüyorum. Bakın sıfırdan başlıyorum yani hayatı anlayacağınız. Şimdi birazcık çit yapacağım. Bakın buradan geleceğim böyle. Harika bir çit yapacağım. Ve bu çitler sayesinde de, çitler nereden yapılıyor? Ben Minecraft'ta dostlarım ev yapmayı da unuttum ya. Çit nasıl yapılıyordu lan? Dur bakayım, şöyle miydi? Galiba böyleydi. Tam tersiymiş. Biri mi geliyor lan? Katerina ne oldu?
Ev mi yapıyorsun Bora? Ya zaten senin bir evin var.
Ya istemiyorlar beni Katerina, istemiyorlar. Ne yapayım? Ben de bu dağın tepesinde yaşayacağım artık. İstemiyorlar.
Hayır bak, hiç öyle bir şeye gerek yok. Ben onlarla konuştum. Biraz yumuşayacak gibiler. Sadece gönüllerini alman lazım tek tek. Hem belki onların çok istediği bir şey bulabiliriz. Her birine verebiliriz. Hediye alalım. Bilmiyorum, bir şeyler yapalım yani. Böyle olmaz.
Aslında mantıklı diyorsun ya. Ben şimdi buradan sıfırdan ev mi yapacağım? Burada mı hayatı, hayatıma devam edeceğim? Dediğin şey aslında mantıklı Katerina. Hepsine birer hediye alayım. Ne istiyorlar? Bunu düşünmemiz lazım. En çok sevdiği şeyleri onlara verirsem ve özür dilersem tekrar tekrar beni affederler ve bu şekilde köye geri dönebilirim.
Evet.
Ee, o zaman kimden başlayalım? Koko'dan başlayalım Katerina. Koko özel güçlerimi çok beğenmişti dostlarım bakın. Şu özel güçlerim var ya şu an kullanabildiğim. Bunları çok beğenmişti. Aslında Bobby'nin direkt evine gizli bir şekilde girsem, alt kattaki elektrik iksirlerini alıp Koko'ya versem ve onları içse, özel güçlere sahip olsa ben de barışır. Tamam.
Peki o sıra Bobby'ye yakalanırsan ne olur?
Her şey daha da kötü olur. O yüzden Bobby'ye yakalanmamam lazım. Hadi Katerina gidiyoruz. Katerina bak, emin misin? Köye buradan girmek hiç mantıklı değil. Bana bayağı kızgınlar şu anda. Hiç onların gidip de böyle suratına bakmak istemiyorum.
Ya hayır, bir şey olmayacak, merak etme. Bak Coco ile Zoko abi orada. Ben onları oyalayacağım, tamam mı?
Ne yapıyorlar orada?
Şşt, bir saniye.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie. O dia acabou. Der Tag ist vorbei.
O şekilde Koko'yu aldım. Korktum aşağıdan.
Öldü kalan sürede.
Abi gel
Ayşe ve Mehmet'in ortak özelliği nedir? Mesela Ayşe bakkaldan üç yüz otuz mililitre Coca-Cola alıyor.
Benim evime şu an.
Ben YouTube değil.
Eren niye izin verdi bunlara? Benim evime girmişler dostlarım. Ulan ben bunun cezasını çektirtmez miyim lan size? Ulan beni köyden kovup evimdeki eşyalarımı alıyorlar.
Mehmet de iki buçuk litre Sprite alıyor. Biri kutunun, diğeri şişenin yanındaki bilgilendirme mesajını okuyor. Ve hemen cep telefonlarından daha daha uygulamasına giriyorlar. Ayşe elindeki kutunun açma halkasının altındaki kodla